Bizler tam iki yıldır sevdiklerimizi arıyoruz. Yüzlerce canımıza dair hiçbir haber alamayalı tam iki yıl oluyor. Kayıplarımızın bulunması için alanlardayız. Şimdi e, aramızda olan kurumları saymak istiyorum. Pek çok kurum bugün aramızda. Diş Hekimleri Odası, Eczacılar Odası, Hatay Tabip Odası, Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası, Veterinerler Odası, İç Mimarlar Odası, Jeofizik Mühendisleri Odası, Jeoloji Mühendisleri Odası, Kimya Mühendisleri Odası, Mimarlar Odası, Peyzaj Mimarlar Odası, Şehir Plancıları Odası, Antakya Sanat Derneği, Çevre Koruma Derneği, Defne Dayanışma Evi, Deprem Dayanışması Derneği, Engelliler Derneği, Hatay Depremzede Derneği, İnsan Hakları Derneği, Hatay Dayanışma Kooperatifi, Defne Kadın Kooperatifi, Rimmen Kadın Kooperatifi, İklim Adaleti Koalisyonu, Kadın Savunması, Asider, Hatay Kadın Dayanışması, Habersen, Tümbelsen, Özel Sektör Öğretmenler Sendikası, C H P, H D K, Mücadele Birliği, T K H, H K P, Sol Parti. Başka kurumlar da var. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi sözü konuşmasını yapmak üzere Deprem Mağdurları ve Kayıp Yakınları Derneği Başkanı Behzat Can'a bırakıyoruz.
Unutmak yok! Affetmek yok! Helalleşmek yok!
Değerli basın, duyarlı katılımcı, katılımcı arkadaşlarım, mahzun ve garip bırakılışımızın ikinci seneyi devriyesinde bu duyarlılığınızı selamlıyor, hürmetlerimi sunuyorum hepinize. Bir sloganımız var. Deprem öldürmez, binalar öldürür diye. Bu doğrudur. Bugüne kadar depremde yıkılan evlerin yerel yönetimlerle ilgili sorumlularının, yani belediye başkanları, fen işleri müdürlerinin herhangi bir takibata uğradığını duydunuz mu? Osmaniye'nin dışında. Ben duymadım.
Bunlar gerçek sorumlular arkadaşlar. Tabii ki binalar sorumlu değildir. Binalara ruhsat verenler sorumludur, birinci sorumludur.
Herkesin başı sağ olsun öncelikle. Adalet Peşinde Aileleri Platformu altı Şubat depremlerinde yakınlarını kaybedenlerin adalet sağlanması için mücadele veren bir platform. Sevdiklerimizi tek başımıza enkazlardan çıkardıktan sonra yasımızı tutmadan adalet mücadelesine başladık. <clears throat> Hepimiz <clears throat> hepimiz ilk aylarda apar topar müteahhitlerin yakalandığını, yakalanmayanların da kaçtıklarını duyduk. Ancak gelinen iki yıl sonucunda bu müteahhitlerin sadece yüz seksen dokuzu cezalandırıldı. Bizler hemen soruşturma aşamasını da başvurularımızı yaptık. Ancak ilk sekiz dokuz ay bizleri oyaladılar. Sık sık savcılar değişti ve soruşturulmaması için elinden gelenler yapıldı. Adalet Bakanlığı bağımsız olan savcılara soruşturmanın nasıl yürütüleceğine dair evrak gönderdi ve yaklaşık bir yılın sonuna doğru yeni yeni davalarımız açıldı. Ancak bu sürede hiçbir kamu görevlisi yargılanmadı. Ve e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bütün raporlar oraya gönderildi ve orada kopyala yapıştır raporlar bizlere da, duruşmalarımızda kullanılması için verildi. Sonraki süreçte e, bilirkişi raporlarında bir yığılma olduğu için biz aylarca bu bilirkişi raporlarının duruşma dosyalarına eklenmesini bekledik. Ve bu sırada bizler bu durumun kader olmadığını bildiğimiz için sokaklarda yetkililerle görüşerek bu mücadeleyi sürdürmeye devam ediyoruz. Kamu görevlilerinin yargılanması için mücadeleyi veriyoruz. Çünkü şu anki yargı sistemi müferit kişiler üzerine suçları yıkmaya çalışıyorlar. Bizleri sadece inşaat mühendisi, müteahhit, yapı denetim arasında bu soruşturmayı yürütmemize e, neden oluyorlar. Ama biz biliyoruz ki altı Şubat depremdeki yıkımların sebebi müteahhite, yapı, e, yapı denetime, inşaat mühendisine bırakılmayacak kadar büyük kolektif bir suç. O yüzden kamu görevlilerinin yargılanması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. İki yıl geçtikten sonra ilk defa iki üç davamızda kamu görevlileri için iddianame hazırlandı. Geçtiğimiz Ocak ayında da ilk kamu görevlisi davası başladı. Ancak iki yıllık süreçte tek bir kamu görevlisi cezalandırılmadı. Hiçbir bakan istifa etmedi. Biz yargının en baştan, bakanlıktan, belediyeden başlaması gerektiğini ve bu, bu şekilde yürütülmesi gerektiğini inanıyor ve bu şekilde mücadele ediyoruz.
Sahneye doğru getirirsek çok seviniriz. Teşekkür ediyoruz.
Programımız tamamlanmıştır. Çok teşekkür ediyoruz.